Merhaba arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz. Bugün ligin son günü, ligin son maçı, rakip son Raphinha FC ve bir dakika sonra başlayacak. Bu maçın özelliği şu. Ligde bu maçı aldığımda şampiyonluğum garantilenmiş olacak. Berabere kalma durumunda averaja bakılacak. Eğer rakip yenerse rakibini ve ben berabere kalırsam gibi bir skor var. Ama tabii bunu ortadan kaldıracak tek skor benim rakibimi güzel bir skorla geçmem, yenmem, olay bitecek. Bu maçın ayrı bir özelliği var. Bu ligdeki şampiyonluğun haricinde. Sankov'un bu maç son maçı. 29 yaşındaki Bulgar oyuncum. AML, AMR ve Striker pozisyonunda bu maç sonrasında müzayedede satacağım kısmetse. Dolayısıyla onun jübile maçı olacak. Diğer jübilesini yapacağım ikinci oyuncu Baran FC olacak. O da 28 yaşında Uruguaylı. O da gidici. Ve bir diğer oyuncu hemen şurada hangisiydi? Evet, şu. Bu da göndereceğim oyuncu. Neyse, maçımız başladı diyelim. Evet. <clears throat> Maçta benim klasik 11'im bildiğiniz gibi. Rakip de bana yakın bir forvet yapı, yani bana yakın bir oyun yapısıyla sahada. Tek farkı onun bir AMC'si var. 2 forvetle sahada. 4-3-3 şeklinde taraftarlarımız geliyor. Teşekkürler. Bonusumuzu kullanalım ve maçımız başlasın. Taktikleri de hemen göstereceğim. Evet, ilk hatamız gördüğünüz gibi sonuçsuzlukla kaldı. Ama zaten maçın favorisi biziz. Sonra Raphinha atakta başarısız bir atak girişimi. Şu an biz gole doğru gidiyoruz. 14 numaramız golü atamadı. <clears throat> 14 numaralı oyuncum Saavedra şu an ligde de asist kralı pozisyonunda. Hemen ona göre de. Ligde arkadaşlar gol kralı benden çıkmadı. Ama diğer iki maçın en iyi oyuncusu ve asist kralı pozisyonları 14 numaralı gördüğünüz Saavedra'da. Bu da iyi bir şey yani. Şimdi rakibe doğru gidiyoruz. Bakalım.
Şu an taktikleri bu maç, bu pozisyon sonrasında göstereceğim. Şu an gördüğüm kadarıyla biraz hücum her iki kanattan kısa paslar açık. Pres tarzım yüksek, çok alma tarzım normal, adam adama oynuyoruz. Hadi gol, hadi gol. İlk 21. dakika, 22. dakika golsüzlükle geçti. Bonusumuzu kullanalım. Güzel geliyoruz. Moreira de Santos geçen sezonun yıldız oyuncusuydu. Bu sezonun yıldız oyuncusu Saavedra oldu. Evet, bakalım yine tekrar yeni bir atak. Atak girişimi yine başarısızlıkla sonuçlanıyor. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi rakibin doğru dürüst hiçbir atağı yok. Bende de sürekli ataklar var. Fakat ataklar şu an sonuçsuz kaldı. Başka taraftarlarımız da geldi. Teşekkürler. Şimdi arkadaşlar formasyonda şöyle bir değişiklik yapalım. Hani zaten rakibin geldiği de yok. Wilson'u alalım. Şu şekilde AMC pozisyonuna oturtalım. Ve bu şekilde bir hücum organizasyonu deneyelim. Ve evet, ilk golümüzü gördük. Yani göremedik ama Sankov <laughs> jübile maçında golünü attı. Güzel. İkinciyi de geliyor mu? Evet, ikinciyi de geldi. Aa, evet arkadaşlar. Golü atan oyuncum Aytekin. Yani DC pozisyonundaki, görmüş olduğunuz gibi 12 numaralı DC pozisyonundaki Aytekin bu sezon yeni bir golünü attı. Ki ben defansı pek çok kez değiştirdim. Hani farklı oyuncularla oynadı. Genelde 4 farklı oyuncu DC pozisyonunda, hatta 5 farklı oyuncu DC pozisyonunda oynadı. Ve buna rağmen Aytekin pozisyon bulduğu maçlarda gollerini attı. Bildiğiniz gibi son Şampiyonlar Ligi final maçında da 2 golden birini Moreira de Santos, yani AML pozisyondaki oyuncum, diğerini de Aytekin atmıştı. Güzel, teşekkürler arkadaşlar desteğiniz için. İlk yarı sona erdi. Taktikleri bu arada her iki kanattan değil, karışık yapıyorum. Her ne kadar ortadan, ortadan yapayım. Ne de olsa AMC pozisyonundaki oyuncuyu aldığımızda ortamız daha da kuvvetlendi. Bakalım ikinci yarı. Şu an 2-0'la başladık. Bir 6 olur mu diye bekliyorum açıkçası.
Evet, gole gidiyoruz. Gole gidiyoruz. <laughs> Evet, golü yedik arkadaşlar. Güzel, 2-1. Burada da işte DC'leri ileri mantıklı oynatmanın bir dezavantajını görmüş olduk. Hani bir anlamda ders gibi bir maç oldu. Gördüğünüz gibi DMC pozisyonunda oyuncu oynatmıyorum şu an. Ve dolayısıyla onun açığıyla bir tane gol yemiş olduk. Yani en azından şunu düşünebilirsiniz. DMC olmadığı takdirde rakibin golle buluşma şansı bir noktada daha da artmış oluyor. Peki biz bunu nasıl düzelteceğiz şimdi? Hemen formasyonda Verdiler isimli oyuncumuz var. Şimdi yorulan da pek bir oyuncum yok açıkçası ama nasıl yaparız? Şöyle öncelikle forveti, evet, jübilesini yapan Sankov'u oyundan bir çıkartalım. Güzel. Öncelikle bir gol daha bulalım. Ondan sonra da arkadaşlar Verdiler isimli oyuncumuz bizim hem DMC hem de MC özelliği taşıyor. Onu şu şekilde oyuna alalım. Şöyle Lescornet'i ortaya alalım. Haberi geçelim. Oo, maç tehlikeye girdi arkadaşlar. Şu an 2-2 yaptık. Yani ben bu maçı 5-6 beklerken DMC'yi kaldırdıktan sonra rakip olmadığı şekilde gol atmış oldu. Hiç açıkçası beklediğimiz bir skor değil bu. Rakibin güçsüzlüğüne güvenip defansı boşalttık. Tabii biraz da burada Nordeus'un problemi diyelim ama sonuçta bir gerçek var. 2-2. Yani şampiyonluğu son maçta kaybetmek istemiyorum. Ve bu noktada hemen 3. golü atmamız gerekiyor. Ve gol geldi. Biraz önce oyuna giren Leonard yine Saavedra'nın bir asistiyle 3-2 öne geçtik. Güzel. Şöyle formasyonda Moreira dos Santos'u ve Saavedra'yı biraz daha iç ortaya alalım. Evet, bir de serbest vuruş. Bir de Saavedra buradan da at koçum. Atmadı. Evet, yine DMC'ye döndük arkadaşlar. Siz siz olun, DMC'siz oynamayın diyorum o noktada. Yani arada DMC'siz oynadığımız da oldu ama bunda şöyle de bir şey var. Sol ve sağ beklerin formasyonda gördüğünüz gibi çok açıklar. Yani eğer DMC'siz oynayacaksak bunları daha ortaya almamız lazımdı kesinlikle.
Bakalım 4 gelecek mi? Şu an 3-2 ile elhamdülillah ligde şampiyonuz. Ayrı bir şey. Ama bakalım sonrasında ne olacak? Son 5 dakikada bir bonus daha kullanalım. Ve maçı bitirelim. 86. dakika. Şu an hala atak göstermedi. Hücum ortadan, evet. Yeşilin beyaz üstündeki hakimiyeti. Şu an gördüğünüz gibi yeşiller ben oluyorum. Rakip 4-3-3 şeklinde çift forvet. Evet, çift forvet oynayan elemana DMC'siz çıkılmaz. Neyse. Velhasıl arkadaşlar güzel bir şekilde fair play ile maçı bitirdik. Derecelerimizi aldık. Saavedra 10 puanla maçın adamı oldu. Evet, maçı kurtardı. Taraftarlarımıza çok teşekkürler arkadaşlar. Beni yalnız bırakmadınız. Hemen teşekkürü de yolladıktan sonra ev sahibi pozisyonunda ekranımıza gelelim. Sonra Raphinha maç raporu şöyle bir bakalım. Şu an. Evet, istatistiklerimiz gördüğünüz gibi. İstatistikler %73'e %27 ezici bir üstünlüğüm var. Fakat 3-2 ile bu pek gözükmedi. Taraftarlarımıza da teşekkür ettik ve lige gelelim. Gördüğünüz gibi birinci sırada ve 26 maç sonu 74 puan artı 84 averaj, 24 galibiyet, 2 beraberlik, hiç mağlubiyetle bu sezonu bitirdik arkadaşlar. Katıldığınız için, bana destek verdiğiniz için teşekkür ederim. Son olarak Süper Kupayı iki kişi, Eren FC, beni yenen, finalde yenen FC Süper Kupayı aldı. Kupa şampiyonuyuz. 4-0'la geçmiştik. Evet, bu sezonu kulüp olarak iki kupayla kapatmış olduk arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu sezon ligi birinci sırada, Şampiyonlar Ligi'nin ikinci sırada, kupayı birinci sırada bitirdik. Ve genel istatistiklerde bu şekilde 3 lig, 3 kupa şampiyonumuz var. Buna ligin bir kupası daha eklenecek bu sezonki ve 4 lig şampiyonluğu, 3 kupa şampiyonuyla 5 sezonda güzel bir izlenim bırakmış olacağız. Evet arkadaşlar, bugünkü yayınımızın sonuna geldik. Bu sezonun da sonuna geldik. Önümüzdeki sezon öncesi hazırlıklarda buluşmak üzere diyorum. İyi günler.